Yanıyorsun Fuat abi. Ölüyor ölüyor, itfaiye çağır.
Çakmağını al. Çok eğlenceli ve çok saçma videoyla karşınızdayız. Kendi yaptığımız mezarlarla bir cezalı oyun yapacağız. Yani oyunumuzun adı mezardan son çıkan kazanır. Bildiğiniz gibi üç tane kurbanımız var, üç tane geri zekalı. Bu arkadaşlar mezara girecek. En son çıkan bildiğimiz gibi yarışı kazanır oğlum. Daha ne anlatayım ben? Hadi o zaman yavaş yavaş. Hava çok sıcak. Bir an önce videoya geçelim. Ya hadi sene oğlum, hadi hadi. Allah Allah.
Hadi ya. Fatih abi şu boruyu düzeltin hemen gittikten sonra.
Biraz kaçsanıza.
Durun. Oğlum burada erik ne var geziyor?
Ah ah.
Oğlum şunu biraz bir kişi daha tutsana.
Efsane. Telefon. Oğlum biz bunun üstüne halı örtmeyi unuttuk. Getir lan şu annemin İran halılarını. Getir.
İki Mısır halısı değil anasını satayım.
Ne halısı?
Mısır?
İran halısı oğlum bu.
Ne var abi?
Şahip sen İran halısı ne biliyor musun ki?
Sen biliyor musun İran halısını?
Allah'ın fakiri ne yapıyor?
Evet.
Allah'ın fakiri ne yapıyor?
Evet, en ünlü halı, en kaliteli halı İran'da yapılır.
Allah Allah.
Gerizekalı herif.
Aydınlat. Allah Allah. Aydınlattığın için sağ ol ya.
Oğlum boş kafayı nasıl aydınlatayım?
Kürek nerede? Ver küre. Gidiyor. Esale. Kardeşim, biz Enes Batur gibi hazır gidip tabut yaptırıp da mezar videosu çekmiyoruz. Kendi emeklerimizle yapıyoruz bunu. Videonun asıl amacını unuttuk. <laughs> Mezarın üstünü kapatmayı unuttuk.
Aa!
Ne?
Kulağıma geldi lan.
Aa lan burada bir delik var Şahip.
Ya Fatih kulağıma attın ya. Bak bak hala geliyor. Tam kapan. Kapandı tamam kapandı.
Tamam oğlum bekle, başka yerlere atıyorum ya. Sakin ol aslan parçası. Huh! Yoruldum ya, anasını satayım. Ne zor lan video çekmek. İkinci sorumuza geçiyoruz gençler, sıcağı sıcağına. Hazır mısınız?
Hazır değilim.
Duymuyorum.
Anlamadım.
Hazırız hazır. Duymuyorum. Ver soruya gelsin.
He.
Tamam. Kanalımın güncel abone sayısı kaç? Söyle.
iki bini geçkin.
Ya Şahip bu nasıl bir cevap? iki bini geçkin ne oğlum? iki bini geçkin ne oğlum?
iki bin. iki bin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Neyse tamam.
iki bin.
Şaban sen?
Abi iki bin üç yüz otuzlarda bir şey olması lazım. Ben öyle diyebiliyorum.
Hüseyin?
iki bin yüz seksen civarı.
Kaç tane verim? Oğlum ben kanalıma niye bu kadar alakasızım ya?
iki bin üç yüz otuz iki.
iki bin üç yüz otuz iki. Gençler doğru cevap iki bin üç yüz otuz ikiymiş. He.
Ne yapalım biliyor musun?
He.
Sen bu kanalı bana ver.
Sana mı vereyim?
He, çünkü ben <laughs> daha iyi biliyorum senden.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Harbi biraz sen kanalımı iyi takip ediyorsun ha. Böyle deli hayranlarım da var benim.
Oğlum Şaban niye hep sen biliyorsun?
Vallahi abi ben onlara baktım ya.
Çalışmış gelmiş, çalışmış.
Değil mi?
Ha ya.
Bekle bekle.
Ayıpsın.
YouTube izliyor, YouTube anca YouTube izliyor. Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun orada? Ah o. Şaban!
Ha.
Ne yapıyorsun orada?
Vallahi bir şey yok.
Niye garip garip sesler çıkartıyorsun oğlum?
Fatih bu ne?
Ha?
Yağ mı?
Eşeksi diye. Eşeksi diye eşek.
Biriniz işerim demen oğlum.
Ha?
Biriniz işerim demen.
Fatih oraya basma bak sökecek.
Nereye basmayayım lan? Kalleş köpek. Nereye basmayayım ha? Nereye basmayayım?
Taş niye atıyorsun lan?
Atarım, o senin ekstra cezan.
Ya sağ ol,
Fatih abi.
Ha?
teşekkür ediyorum ya.
GoPro yok mu? Tutuştu şimdi elimi yakacak.
Isındı mı lan GoPro?
Vallahi çok fena.
Allah Allah. Ben oğlum o zaman hemen nasıl açacağım? Hemen yardım geliyor, bekle. Oh. Hemen GoPro ısındı.
Abi ne döküyor?
Bu ne?
Asit asit.
Bu ne lan?
Kola mı lan o?
<laughs>
Ne Fatih abi bu?
Soğudu mu şimdi GoPro? Ha?
<laughs> Fatih abi yanıyor vallahi.
Oğlum bak GoPro'ya bir şey olsun parasını alırım.
Vallahi ben de geldim sen döküyorsun lan.
Ben de ilgilendirmez. Nasıl ilgilendirmez?
Fatih abi ne döküyorsun sen buna?
Şahit nasıl ilgilendirmez? Ha? Nasıl ilgilendirmez?
İlgilen...
Şahit nasıl nasıl?
İlgilendirmez. Oğlum yağ attın, un attın.
Pasta malzemesi.
Şimdi şey mi ya, omlet mi yapacağız?
Emma oğlum kek yapacağız seninle.
Oo çok güzel. Bakayım hele tadına.
Ha bak bakayım. <laughs> Bak da ebeninkini bir tersten gör.
Ağzımı siktiniz ya. Ağzım bok oldu.
Aa, at bakayım at.
Ağzımı siktiniz ya. Ağzım bok oldu.
Aa, at bakayım at.
Ya beni ne işlerle uğraştırıyor YouTube ya, gözünü seveyim ya. Gençler bir diğer sorumuz geliyor. Hazır olun. Hazır mısınız? Benim YouTube'dan kazandığım para ne kadar bu zamanki? Bu zamana kadar.
yirmi dolar.
yirmi dolar.
Ben dedim. Ben dedim yirmi dolar diye. İlk baş ben dedim.
yirmi?
Sen?
Ben daha bir şey demedim.
Vay canına.
Sen?
on dolar.
Oha amına koyayım. Biriniz cevabı değiştirmesi lazım. Hesabımda şu an on dokuz nokta doksan üç dolar para var. Dünya kadar video atmamıza rağmen, bak dünya kadar emek vermemize rağmen YouTube'un hesabıma yatırdığı paraya bak.
İyi, ben yakınlaştım.
on dokuz dolar lan, on dokuz dolar. yedi ile Allah'tan dolar kuru yüksek, o yüzden fazla para yapıyor biraz.
Ama ben yakınlaştım işte.
He? on dokuz nokta doksan üç Şahip. Yani en yakın cevap senin matematiğini sikeyim.
Ben doğru bildim bak ha.
Kim doğru bildi?
Ben on sekiz.
Kim doğru bildi oğlum?
Ben bildim oğlum.
Sen on dokuz nokta doksan dokuz mu dedin? Hayır oğlum, on sekiz dedi ya.
Ha, on sekiz mi dedi? Öyle.
on sekiz dedi önceden.
He, az önce öyle dedim dedi.
Değiştiremezsin Şahip. Bir akıllı sen misin yavrum? Hı?
Lan biri dışarıda ateş mi yaktı?
He, ateş yaktı.
Oğlum benim sigara kürtmü yanıyor burada.
Siz halüsinasyon görmeseydiniz daha iyiydi. Abi bu hadi ödül olsun. Çünkü Şaban çok biliyor. Şaban, Şaban çalıştığı yerden geliyor hep sorular. He? Getir ağzını getir. Dele getir ağzını.
Kim?
Sen.
Elimi kattın ha.
A, a, dele ağzını getir ağzını.
Fatih abi ağzımı nasıl sokayım?
Ya sen bir aşağı doğru gel biraz. Ben sana bir sürprizim var, aç getir.
Dur.
Hı, diri misin daha? Aç ağzını.
Ondan sonra süt attılar. Ondan sonra çamur attılar. Allah kahretsin ya. Böyle videonun da geri kalan.
Bir daha.
Adam nasıl ağzını açıyor ya? Nasıl ne yalar biliyor musun bu? Bak bak bak. Oo. Kuluk kuluk yap bakayım bir.
Oh.
Troll puh yap bakayım. Tamam lan tamam, hadi yeter bu kadar. Neye bak.
Oh kurbanım.
Ne? Ne oldu?
Vallahi var ya on numara oldu ha.
Değil mi? Buz gibi yaradı.
Oh.
Lan sindir Hüseyin. Gel deli ağzına getir. Getir.
Yok be getirme mi? Oğlum sığmıyorum zaten mezara.
Lan hayır oğlum. Meyve suyu dökeceğim.
Lan sığmıyorum sığmıyorum.
Lan meyve suyu dökeceğim. Azıcık geri gel.
Al. Hı.
Lan <laughs> öyle ağzını getir.
Oğlum sığmıyorum sığmıyorum.
Azıcık aşağı getir sen ağzını. Eşek kadar bedenim var anasını satayım.
Oğlum sığmıyorum ki mezara.
Eşek kadar. Ha? Oğlum dur ya. Lan şunu, lan şunu geçsene meyve suyu ne oldu bakmıyor.
Fatih abi bu tam ek mi?
Ha? Aynen.
Tam ek mi bu?
Getir.
Pah! Ya oğlum yapacağınız... Oğlum bu ne lan? Acı bir şey lan bu. Tıraş köpüğü deme lan buna.
Yok oğlum ne tıraş köpüğü ya.
Ne oğlum bu?
Şahip.
Oğlum yumurta niye döküyorsunuz?
Gel abi sana sürprizim var. Şahip. Gel abi sana sürprizim var. Ağzını getir.
Niye, kötü bir şey mi?
Bahar bir kötü bir şey değil. Kötü bir şey mi lan?
Hayır.
Protein kaynağı, protein.
Ne?
Ha?
Ne? Oğlum ben nasıl
Oğlum az geri gelsene, az aşağı doğru gel. Eşek kadar Hüseyin'in bedeni bile o mezara sığdı. Zaten bacak kadar bir şeysin. Az, az, az daha aşağı gel, az daha. Yemin ediyorum hepsi ağzına doldu hepsi, yemin ediyorum bak. Ooo Şahip. Şahip.
Aha.
Ağzına bir yaptın ama. Lan Şaban var ya, sen çok şerefsizsin ha. Ha? Lan Şahip ağzını getir lan.
Niye niye?
Unlayak oğlum biraz lan, kek yapmayacak mısın?
Ha ver ver. Ah. Çok güzel. Aa. Bakın bak. Aa. Bak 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 bak.
Sen hep sen hep ödül alıyorsun.
Omlet yaptım ben.
Sen hep ödül alıyorsun.
Araşım yağ oldu, yumurta geldi. Ne yapacağız biz? Ne lan bu? Kireç mi lan bu?
Ha?
Ne bu? Kireç mi bu?
Kireç he, kireç.
Fatih abi.
Ha?
Un attıktan sonra burası aydınlık oldu ha.
Allah Allah. Un da siyahtı ya, karalacaktı.
Nimet, nimet, nimet. Duydun mu? Beyaz ya, açıyor ışığı. Yukarıdan gelen ışığı alıyor, içeride yansıtıyor.
Allah Allah, sen bir dahisin.
Nasıl konuştum ama? Nasıl konuştum ama? Ama filozof muyum ben? Şimdi evet arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Aklıma benim güzel bir soru gelmiyor şu an. Aklıma gelen en saçma soruyu soracağım size. Sanırım Mikail bunun cevabını bilir. Kesin bilir. O yüzden Mikail'e güvenerek de bu soruyu soruyorum. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Sizi de gömdüm bura. Kabir azabını bilmiyoruz ama size ufak bir kab kabir azabı yaşatıyorum. Neyse. Bir insanın saçında ortalama kaç tel vardır? Milyar mı, milyon mu, bin mi? Katı milyon mu, katrilyon mu? Sayamadım.
üç milyon.
Kaç?
on milyon.
üç milyon.
üç milyon, on milyon. Şey? Hüseyin?
bir milyar.
bir milyar mı?
Şaban yaklaştı.
Şahip. Şahip.
Yok ya, o o kadar olmaz ya. Bence kat.
Bedeninde o kadar saç yok oğlum.
Pardon, ben beden anladım onu.
Ha seni lan.
O ne lan?
Ya ananı sikeyim ya. Üstüme geldi ya.
Aa, Allah'ın sopası yok işte.
Fatih abi ne kadar mı?
Sus! Bak elimdesin, hepiniz elimin altındasınız.
Allah'ın sopası yok işte. Ee, elinde patlar.
iki yüz milyar mıydı?
Bin.
iki yüz bin. iki yüz binmiş.
En yakın benim o zaman.
Ha?
En yakın benim.
Harbi lan yine mi Şaban?
He.
Oha lan. Hüseyin. bir milyar ne?
Bir bin dedim, bir bin.
Bir bin. Ananı s-
Ayıp eder miyiz oğlum biz?
Bir bin dedim lan.
Lan bir bin ne oğlum? iki yüz bin zaten. Gene yaklaşamadım.
Yaklaşamadım mı?
Evet.
En yakın benim oğlum.
Hayır oğlum sen bir milyar dedi. Ben adım gibi hatırlıyorum. Bak bu nimet senin yüzünden heba ediyorum. Ama yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu kullandığım malzemenin hepsi çürümüş, urumuş şeyler. Yani taze mal değil. Taze mahsul değil. Canım sıkıldıkça artık size bir şeyler dökmeye çalışacağım abi. Aklıma soru sormak istemiyorum. Soru sarmıyor beni ya. Enes Batur muyum lan ben? Ha? Enes Batur muyum ben Şahip?
Bu ne ya? Yoğurtlu, yoğurtlu un mu yaptın?
Kanka. Kanka. Ekşi yoğurt.
Öf. Fatih abi. Fatih abi GoPro'nun üstüne sıçrıyor. Şerefsizim sıçradı.
Oğlum çeksene sen GoPro'yu, mal mısın?
Çektim abi, ta uzağa tuttum ya.
Sakın ha sakın. Eee Hüseyin'e bir şey kalmadı. Ha varmış. Yok yok bana bir şey yok. Ne?
Şu.
Bak sen yan durma. Sen çok uyanıklık yapıyorsun. Tamam mı?
Ee, hadi bakayım. Ne lan?
Sen
Lan oğlum yüzüme geldim. Puh!
sen çok uyanıklık yapıyorsun bak ha. Gençler bomba geliyor biraz sonra. Oğlum biz bunu nasıl unutmuşuz ya? Bak. Bu turşu yemin ediyorum bak bu turşu bak yemin ettim yine ya. Nereden baksan üç dört aylık var, tamam mı? Bunu sadece bu video için sakladım bu turşu suyu. Bir koklasana Mikail Allah için. Hayır. Bunlar tezek yani bildiğiniz bok. Bok yani. Ben demiştim abi ödül cezalar yavaş yavaş zorlanacak ama beni dinlemediniz. Sen ne yapıyorsun? He? O el ne o el? O el ne? Ne o el?
Aman oğlum ben bu turşu koy...
Şahip. Ne atmayayım?
He, at, atacaksan bana atma bir şey.
Yok oğlum bir şey atmayacağım. Niye atayım ben sana ya? Şimdi bu Hüseyin gerizekalı mı? Hüseyin'e atıyorum, sana niye atmayayım ya? Ha? Ben bu elbise giymemin bir sebebi var değil mi?
Burnum yandı lan.
Fatih aç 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 Fatih.
Ne?
Aç aç burnum yandı lan. Fatih gözüm yandı aç.
Tamam açıyorum açıyorum dur.
Fatih aç aç aç.
Kokmuyor lan, yardım edin oğlum.
Aç lan.
Ölmeden mezara. Hasret neydi lan o?
Al al al.
Neydi lan o şarkının ismi?
Hey senin ben.
Koydular beni ölmeden mezara mıydı Reynmen'in? Çek çek öf. Leş gibi kokuyorsun ya. Ya bildiğin var ya apış arası kokuyorsun ha.
Aliye lan.
Soğuğunu da almaya başladı. Bak aramızda bir uyanık var. Hiç sesini çıkarmıyor bak. <laughs> Şerefsiz.
Aa.
Hiç, hiç sesini çıkarmıyor da.
<laughs>
Sen uyanıksın değil mi?
Allah korkusu yok mu? Bir su mu getirin lan?
Yok ki. Evet.
Sağ ol,
Şimdi bir kurbanımızı eledik. İki tane kurbanımız kaldı. Şimdi He?
Oğlum kolonya mı lan o? Kolonya mı?
He, dök eline dök. Şunu eline dökün lan, şu elle. Kokma lan kolonya bak. Şimdi bir soru soracağım. Kameraman bana yardımcı olsana biraz, ne sorayım?
Ahtapotun kaç tane kalbi vardı?
Tamam. Klasikleşmiş ama arkadaşlar kusura bakmayın. Yani inanın soru sormak için soruyorum zaten. Soru sormayınca ceza yapıyorum. Yine döküyorum. Gençler size yılın en saçma sorusunu soracağım. Bunu gerizekalı kameraman önerdi.
Aha,
sen çık çık daha ne yapıyorsun sen burada?
Emzik emzik.
Şimdi gençler bir evde ayağıma bulaştı. Götüne de mi sürdün? Ne yaptı turşuyu? Şimdi bir evde yangın çıktı gençler. İki evde pardon. Bir tanesi zengin. Bir tanesi fakir. Ambulans gelse ilk hangisini söndürür?
Ambulans söndürmez ki abi.
Ben dedim oğlum bu çok saçma bir soru bak.
Oğlum ne? Oğlum hani sıra sıra cevap veriyorduk.
Tamam ben cevabımı verdim.
Resul senin cevabın ne?
Oğlum ambulansla yangının ne alakası var?
Değil mi? İşte tuttuğum kameraman bu kadar olur. Ne soracağım biliyor musun? Ahtapotun kaç tane kalbi var lan? Hadi kolay geldi.
Dört.
Ne?
Ahtapotun kaç tane kalbi var?
Dört.
Abi vallahi bilmiyorum ya.
Bir şey söyle.
Üç abi.
Oo oğlum nokta attı lan Şa şey Şaban.
Kardeş bu var ya.
Oğlum Hüseyin sen var ya bak harbi abdest almadan gelmiş bir adamsın ha. Harbi bak abdest almamışsın.
Vallahi kanka ben bilmiyorum.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Abi biz ahtapot yedik onun dört tane kalbi çıktı ya. Bak hele.
He. He şimdi şimdi Şaban gelirken e, ahtapotun kaç kalbi var onu mu araştırdı geldi?
Lan yok yok biz ahtapot yedik dört tane kalp çıktı ondan.
Üç tane dedi oğlum, üç tane değil mi?
O yalan
Evet ben de öyle biliyorum.
Ben de ben de bilmiyorum. Ya sen çık, sen ne yapıyorsun? Ha?
At yumurtayı kafasına.
<laughs> Patlamış. Ya fı git lan kenara. Pis herif. Leş gibi kokuyorsun. Ya neyse yeter artık ya.
Ya sen de sus ya. Kamera arkasında ne o?
Şunlar bitsin, boşa gitmesin. Evet. Genç olanlar. Şimdi beyler çok güzel bir sürprizim var. Şu an önümde duruyor. Bakışıyoruz bir saatten beri, tamam mı? Bakışıyoruz şu an. Tamam mı? Ama şimdi size acıyorum aslında. Bunu
Yok yok, aç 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 aç.
Ne tahmin et?
Ben tahmin ettim onun ne olduğunu.
Yok oğlum o değil ya. Sen neden bahsediyorsun?
Kanki yakmalı falan der inşallah.
Ya yok oğlum yok yok. Bakışıyoruz diyorum. Ona niye bakışayım ben?
Oğlum bir canlı lan o. Ya Fatih.
Yok yok aç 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 aç.
Lan canlı değil lan.
Aç aç aç. Yok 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 ben hiç duramam yok aç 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 aç.
Lan. Lan yemin ediyorum canlı değil lan.
Ne ya ölü mü?
Lan işte cansız varlık oğlum. Lan. Lan cisim cisim.
Anakonda atıyor.
Cisim mi?
Allah Allah.
Lan şey lan akrep akrep.
Ya mal mısın Hüsnü ya?
Aa!
Fatih abi boksa bana atma. Boksa bana atma.
Ne?
Çıkar bak bok sata. Atla valla.
Ta, da, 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 da. Bok değil lan.
E, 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 e.
Oo! Aa! Yeter lan! Ho!
Ha?
Ölsün ne lan?
Lan dayanamıyorum lan.
Dur lan, niye dayanamıyorsun?
Oo, lan bu nasıl kokuyor?
Bak. Tabii arkadaşlarımıza torpil atacak kadar da vicdansız değiliz.
Kim oldum lan?
İşi boş. İnşallah patlamaz.
Oğlum fitil yanmaz mı?
Fitil yan, yansın bir şey olmaz.
Oğlum üstüm üstü yanmaz.
Sen çık, sen ne yapıyorsun yanımda? Sen niye ikide bir yanıma gelip duruyorsun?
Adam yürü.
Tamam şimdi. Geliyor bir soru geliyor. Hazır mısınız? Ne sorayım?
Yazı tur at amına koyayım.
Yazı mı Tura mı Şaban?
Yazdı.
Hüseyin yazı mı Tura mı?
Adam aşağı gelmesin yukarı.
Gel lan turu olur amına koyayım. Dik olma ihtimali yok.
Tura, Tura adam aşağı gelmeyecek.
Para var mı yanınızda? Bozuk para yok mu?
Kağıt para atın.
Şimdi nasıl atacağım?
<laughs> Ama güzel bak.
Bekle lan bir tane at. Oğlum fakirlik işte bu, fakirlik.
Abicim lastik patlak ya. Anlayın işte.
Yaş mı kuru mu?
Bak dur.
Oo.
Yaş mı kuru mu lan?
Yaş.
Tamam.
Bunu.
Bu tarafı yaş. Tükürdüm, kusura bakmayın.
Niye bu kadar suratımıza vuruyorsunuz?
Bu tarafı kuru.
Paramız yok diye yok.
Kim yaş dedi?
Gel.
İkiniz de ben dediniz oğlum.
Şaban yaş dedi.
Tamam. Kuru geldi. Ay yaş geldi, ne kurusu?
Buradan bir çıkayım, anam avradım üzerine olsun.
He. Ne olacak oradan çıktığı zaman Hüseyin?
Oradan bir çıkayım.
He.
Ne, ol- ne olacak? Las Vegas mı yapacağım burayı?
Oradan bir çıkayım.
Lan! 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 Aç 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 aç. Lan aç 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 lan dayanamıyorum.
Yanıyor. Yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi.
O işte kazanan ben oldum.
Kanka ne oldu kanka? Neyin var? Neyin var? Ne oldu?
Ölüyor ölüyor, itfaiye çağırın.
Çakmağını al.
Fatih abi açın açın.
Ha? Tamam kanka açacağım bir dakika. Şu Hüseyin'e Hüseyin'e bir şeyler oldu.
Ağzıma gitti lan o attığınız şey.
Ne oldu lan?
Ağzıma gitti lan o attığınız şey.
Ne ağzına gitti?
Ömer'e kayıtta lan şunu kapat hele.
Şunu al telefonu.
Tek kirli ben.
Hüseyin son durum ne?
Oğlum Hüseyin
Çek çek.
Eee
telefona nasıl
Çek
Fatih leş gibi
tükürmüşsün?
çek çek.
turşu suyu kokuyor.
En çok bana attı ya.
Ha?
Telefona tükürdüğünü göster.
Bir dakika dur Hüseyin'i bir çıkartak.
Ağzıma gitti lan o attığınız şey.
Sen ne oldu? Sen ne yaptın kendine böyle ya?
Lan bu ne lan bu böyle?
Lan telefona mı tükürdü pis herif?
Şaban'a bir ödül yakışır Fatih.
Evet.
Şuna bak hele, omlet olduk ya.
Oğlum bunu nasıl sokacağız geri?
Fatih abi hadi amına koyayım.
Oğlum dur çıkaracağım ya. Bir dakika elim pis, elimi şey yapayım, temizleyeceğim.
Ne olmuş lan?
O benim pantolonu kim yere attı lan?
Tamam hadi şu
Sen mi attın lan yamalı?
şeyi ver. Ee, hadi Şaban'ı çıkar artık. Şaban.
Oğlum ben böyle çekmem lan.
Kanka kazandın.
Oğlum manyak mısınız?
Şaban. Kazandın.
Tamam.
Ya bak torpil attı lan.
Dünyanı sikeyim.
Ananı s**. Ettik şuna bak.
Patlamadı lan.
Ananı sik. Ananı sikeyim. <coughs> Oğlum ne oldu lan?
Aç aç.
Ya kardeşim bu video aç aç. Tamam geliyorum, açıyorum lan. Anahtarı bulamıyorum.
Sen nerede?
Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Yer mi lan bunu Anadolu çocuğu bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Şerefsiz kenara kaçtı.
Eee yer mi lan bunu şerefsizler? Fatih bak tripoda gelir ha.
Tamam lan tri tripod değil oğlum, ona GoPro artık öğren onu ya. Sen Anadolu çocuğusun. Sen demek yemiyorsun böyle şeyleri.
Bak var vallahi.
Bok.
Amını
Sen demek Anadolu çocuğusun.
Amını sik.
Kanka turşuyu yesene.
Götüne soksana.
Oğlum nimet lan.
Oğlum şunu biriniz alın lan. Bak lan. Oo.
Ama turşu gözümü yaktı ha.
Arkadaşlar güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada bugünkü bu kadar emek verdik, bu kadar uğraştık. Yani inanın bunu yapmak için nereden baksanız üç dört gün sadece bunu uğraştık. Kazdık, ettik, toprağını attık, çamurunda tahtasını biz kendimiz ayarladık, sağdan soldan bulduk. Paramız yok, kendi elimizle yaptık. Siz de bize bir like'ı, e, bir yorumu hor görmeyin.
dokuz bin dokuz yüz üç.
Instagram'da beni takip etmeyi de unutmayın.
Şahit.
Eee
bin yetmiş bir. Şuayb bin yetmiş bir.
Sakıt bin dokuz yüz.
Ya üstüne bir şey giy. Bu ne terbiye?
Oğlum yok ne giyeyim?
Eline şöyle kapat, memelerini kapat. Ne terbiyesiz adamsın lan sen. Bir dahaki, bu ilk bizim mezar videosu deneyimimiz oldu. Bir dahaki mezar videolarımızda tabi olursa bir daha bunları ikna edebilir miyim, edemez miyim?
Şahit.
Bok ederim.
Kardeş çıkart.
Biraz şansım zor.
Lan mal tamam.
O yüzden başka videolarda görüşmek üzere.
Lan ne yapıyorsun mal şuraya gel.
Çünkü burayı şimdi az sonra sökeceğiz ve tahtalarını söküp daha güzel bir şey yapacağız.
Oğlum kirlettin lan. Ya oğlum ya. Oğlum kirlettin ya. Cüzdanı sıçayım ya.
Bu da sürpriz olsun.
Hani?
Yorumlarda ne tür video çekmemi istiyorsanız bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Parayı lan tişörtüm var ya.
Gerçekten aç kaldım bak. Üniversite bitti.
Öl pis nalet.
Bak bir aydan bir aya zaten zor video çekiyorum.
Dur lan. Çabuk atleti sende inşallah. Çabuk atleti sende inşallah.
Hesabımda şu an sadece daha yirmi dolar var.
O benim.
Onu da çekemiyorum çünkü iki yüz lirayı aşması lazım.
<laughs> Ya Hüseyin.
O yüzden
Benim benim diyorum oğlum, her tarafı yerine atmışsınız ya.
Allah sizden razı olsun lütfen.
Bu ne ya?
Lütfen. Kabir azabını bilmiyoruz ama iman etmesini de bilmiyoruz.
E S Y N C C K nokta iki ne abi ya?
Lütfen namazlarımızı, oruçlarımızı tutun. He lan oğlum ben size asıl soruyu sormayı unuttum ya.
Ne soracaktın?
Kaç tane oruç tuttunuz? En az tutanı yakacaktım oğlum.
Vay ben az tuttu. Ben full tuttum da.
<laughs>
<laughs>
Şerefsizler. Gel buraya. Kapat memeler, memelerini kapat.
elli liraya. Amına koyayım yine kapatayım.
Memelerini kapat. Terbiyesiz herifler. Her yerim kolonya kokuyor ya.
Hüseyin elinde şöyle. Öl lan. Köpek. Tamam.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sokot bin dokuz yüz elli üç takip etmeyi unutmayın Instagram'da.
bin dokuz yüz üç.
bin dokuz yüz üç mü?
Yok amına koyayım bin dört yüz elli üç ya.
Tamam.
bin dokuz yüz üç.
Bu H S Y N C N X.
Yok yok şey. Ee...
Bu da Şuayip P ile.
Sikerim şunu yapmayın.
D ile değil.
Şuayip bin yetmiş bir ruhuyla devam.
Sahip sahip.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Uzayfe.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.